Çaylar Benden başladı arkadaşım. Çaylar Benden deyip geçmeyin. Çaylar Benden bütün gün sizinle. Reytinglerimiz düşmesin. Hemen girelim. Bunu reyting için yaptım. Efendim dikkat ettiniz mi? Artık televizyonlarda bir şey eksik. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum bir şey eksik yani. Eskiden bütün kanallarda vardı. Hatta her kanalın kendine özel bir tanesi vardı. Ama şimdi yok. O eksikliği hissediyor musunuz? Tamam, size süre veriyorum. yirmi saniye süre veriyorum, düşünün. beş oldu. on iki, on yedi, yirmi. Bulamadınız değil mi? Kamera şakası. Artık hiçbir yerde kamera şakası yok. Eskiden her yerde olurdu. Orada kamera şakası, burada kamera şakası bilmem. Tabii düşündüm. E artık millete şaka yapılacak durumu yok. Değil mi? Artık bu kamera şakası işi bitti arkadaşım. Hatta öyle bitti ki hiç kimse yapmaz oldu. Neler vardı ya? Kimler vardı kimler? Şimdi geçen yurt dışında yapmışlar bir tane. Uzay mekiği indirmişler. Olur mu ya? Olur mu ya? Hı. Bir görelim. Ya sizin U F O şakanıza ben ya. Böyle bir şaka olur mu ya? Bizde, eğer bizde olsa böyle bir şey var ya, hemen burada derler ki ya bu metalin acaba kalitesine alüminyum mu demir mi, satsam bunu kaça satarım yani. Bizimkiler garanti böyle bakardı. Gerçi bizde eskiden ne şakalar var değil mi? Sopa yemeyene mi kaldı? <laughs> Efendime söyleyeyim. Neler var? Biz bu şunları bir görelim mi ya? Bizde neler olmuş bakalım bir.
Ya bırak dur. Abi boyamam lazım. Abi şunu şirkette mutlu olalım. Abi bir saniye. Abi vurma. Allah'a seversen mutlu olmak istiyorum abi. Abi. Abi.
İşte şaka dediğim bu olur. Şakacı kendini feda eder. Ağzını burnunu kırdırır ama kendini feda eder. Tebrik ediyorum o arkadaşımı. Keşke bir daha yapsa da yine bir ağzını burnunu... Neyse onu, onu kendine bırakalım. Artık tarz onun tarzı. İster zopa yer, efendime söyleyeyim istersen zopa atar. Bilemem artık. Ama bizim şakalarımız ayrıydı. Biz de artık yenilerini bekliyoruz. Yeni şakalarımız olsun, yeni programlarımız olsun. Olsun, görelim, izleyelim. Bekliyoruz efendim.
Kudret dört tane çay verecek mi?
Dört tane çay hemen veririm. Sen yeter ki iste. Efendim bu zengin kız fakir olanı izliyor musunuz? Ben izliyorum. Çok da beğeniyorum. Hatta bu fakir olan yok mu Ufuk? O gündüzleri bir de aileler yarışıyor da çalışıyor. Yani gündüzleri hem orada çalışıyor, akşama da dizi çekiyor. Ek iş. Vallahi güzel fikir. Şimdi bu geçen bir bölümde balık restoranına gidiyor. Hesapları sözde buna kilitliyorlar. Hani fakir olan gidiyor da gururla şey yapıyor. Herkes de ıstakoz yiyor bu arada. Jumbo ıstakoz böyle böyle. Ya bu ıstakoz sanki her yerde satılıyor. Bütün restoranlar ıstakozdan geçilmiyor gibi. Bu da bir kızarıyor bozuluyor ya bu kaç paradır acaba falan filan. Böyle bir şey olmaz ya. Şunu bir izleyelim mi?
Efendim müsaade buyurursanız bir akşam da ben sizi yemeğe götüreyim.
Hesap ne kadar tutar sence?
Benim özel katkılarımla bir üç bin lirayı bulur herhalde.
Kobe bifteği mi yesem acaba ben?
Istakoz alayım.
Ben de ıstakoz alayım.
İstakoz iki oldu vay anam vay.
Ya ben de mi istakoz yesem?
Yavaş. Ben bu hesabı ödeyemem.
Ödemeyeceksin ha?
Mahmut abi gözünü seveyim.
Şimdi ben sana gösteririm.
Getir.
Neye getireyim?
Hesabı.
Zengin Kız Fakir Oğlan. Her Perşembe on dokuz ellide T R T bir ve T R T bir H D'de.
Şimdi bak. Fakir olan. Birincisi bir balık restoranında fiyat sormak ayıp değildir. Zaten adamın önüne bir menü verilir. Menüden bakarsın, anlarsın ne olduğunu. Bu bir, tamam mı? İkincisi, ya ben tedariksiz geldim demek de ayıp değildir. Yani başından söylersin hani ben bu kadarına hazır değilim demek de ayıp değildir. Üçüncüsü de insanın yanında kredi kartı diye bir şey olur değil mi ya? Sen koskoca adamsın bak. İki programda birden çalışıyorsun. Gidiyorsun dizide oynayan bir insansın. Bir de kredi kartın olur ya. Hadi tamam anladık o kadar para kazanmıyorsun. Onu da anladık da kredi kartın olur ya. Ta senin kredi kartın var mı oğlum?
Var abi ya, olmaz mı?
Ya şuradaki askıcı oğlanda bile bak bir kredi kartı var ama sende yok. Buna bir dikkat et gözünü seveyim ya. Özellikle bak Birol Güven'e sesleniyorum buradan. Sevgili Birol Güven, bu tarz nüansları kaçırmazsak süper olur. En azından bir kredi kartı ya da ne bileyim bir arkadaştan bir şey. Bu çocuğu bu durumlara sokup madara etmeyelim ya. Saygılar sunarım efendim.
Bunu düşünmeden edemiyorum. Geçen gün bir gazetede okudum. Diyor ki bir delinin bir kuyuya attığı taşı çıkarmak için en az kırk bir tane akıllının bulunması gerektiği saptanmış. Hay anasını.
Neden kırk bir ya?
İşte ben de onu düşünüyorum.
Hani şey mi acaba kırk kişi çıkaramadı kırk bir.
Neden kırk bir yani? Ha belki bak bir kişi daha mı acaba? O zaman başta o bir kişiyi getirsinler.
Yani ilk defa seninle aynı fikirdeyim.
Değil mi? Değil mi?
Tabii ki.
Seninle aynı fikirde olmak da benim için gurur verici bir şey. Bu çaydan oluyor biliyor musun?
Ha.
İçtiğin çaylar helal oluyor sana. Aylardır şurada çay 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 diyorum, çaylar benden diyorum, onu diyorum, bunu diyorum da bir şeyi ayıp ettim, hiç kimse de beni uyarmadı arkadaşım. Buna ne kadar üzüldüm bilemezsiniz. Yahu arkadaşım çay içiyorsun da simiti nasıl unutuyorsun deyip de kimse gelip benim burada yüzüme karşı konuşmadı. Dün gece rüyama girdi, anca ayıldım. Çok ayıp ediyorum buradan simit severlere, çay simit fanlarına ve bütün simit satıcılarına, bütün herkesten çok özür diliyorum. Böyle bir talihsiz, terbiyesiz bir harekette bulundum. Çok özür dilerim efendim. Burada bundan özür dilemek adına koy simidi buraya koy, benim içinden bakacağım. Koy simidi. Bu simitten çok özür diliyorum. Yani böyle öperim bunu. O, o şekilde söyleyeyim, anlatabildim mi? Yani bundan dolayı sizden çok özür diliyorum efendim. Simit dediğin şey unutulmaz bir şey. Yani Loren'le Hardy, tamam mı? Ondan sonra Zeki ile Metin. Neydi o, bir tane daha vardı Uygurların oğlu.
Söyle Esat.
Süheyl Behzat Uygur nasıl ayrılmazsa çayla simit de ayrılmaz efendim. O kadar birbirlerine bağımlıdır yani, anlatabildim mi? Ben burada bunları ikisinden ayırdım. Sadece çay diye bağırdım. Hepinizden özür dilerim. Ve burada bunu satan arkadaşlarımızdan da, bütün simitçilerden de özür diliyorum. Şu videoyla en azından beni bağışlasınlar. Girelim.
Let's go crazy, crazy, crazy till we see the sun. I know we only met, but let's pretend it's love. And never, never, never stop for anyone. Tonight, let's get some and live while we're young. And live while we're young.
İşini seven insana her zaman hayranlık duydum efendim. Böylesine <laughs> yani adam kafasını almış bununla dans ediyor. Harbiden bu adamın yanaklarından öperim ben. Vallahi cansınız, ciğersiniz. Efendim her gün diyorum ya, kudrete yaz et çaylar benden nokta T V'ye gönderin. Gaye Holca Hanım hemen bizi dinlemiş. Hop. İşte burada. Seni yerim. Tipe bak. Bu kadar yakından izletmeyin canım. Gözleri bozulur bunun. Ben bunu yerim. Bunu böyle hom diye yerim. Efendim teşekkür ederiz. Benim çılgın on aylık bir hayranımmış. Kendisi de yazmış. Buraya çıkınca niye bilmiyorum sesi kesiliyor, sadece izliyor diye. Artık tipim mi bozuk? Çok mu <laughs> ilginç geliyorum bilemiyorum. Sağ olsun böyle sık hayranlarım olduğu için öpüyorum.
Vallahi kendi çocukluğum aklıma geldi. Bir garip hissettim. Vallahi bana benziyor. Siz de eğer böyle şeyleriniz yayınlansın istiyorsanız efendim, çaylar benden nokta T V'ye ama başında Kudret'e yaz et çaylar benden nokta T V'ye gönderin. Biz de yayınlayalım. Kalabalık olduğumuzu bilelim efendim. Çaylar benden bitti.